Evet, gördüğünüz gibi buradaki bu mandalı çıkardığımızda zaten farımız bu şekilde çıkarıyoruz. Evet arkadaşlar, L E D uygulamasının sonunda ee, en son lastiği de taktığımızda son görünüm bu şekilde olmalı. Yani her aşamasını video çekemedim, kusura bakmayınız. Yani gerçekten ben kendim yapmaya çalıştım. Biraz zorlandım ama ee, parça parça da olsa, resimlerle de olsa size anlatmaya çalıştım. Yani Dacia Dokker araçlarda L E D uygulamasını bu şekilde yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi şu plastik malzemeyi dışa doğru konik biçi-, biçime getirip arkadan fanın düzgün çalışmasını sağladık. İçerideki L E D'i de resimde göründüğü şekle getirebilirseniz görüntüde problem yaşamazsınız. Hayırlı sürüşler.